Evet, ekrana bir grafiğimiz gelecek. Maçtaki kritik pozisyonları biz çok tartışılan majör program pozisyonları aldık değerlendirme olarak. <clears throat> Onu vererek konuşmaya başlayalım. 25. dakikada bu aslında çok genel olarak kritik bir pozisyon denir mi? Ben bu tarz değerlendirmelere, out kornerlere, taçlara çok takılmıyorum. Ama bizim memlekette biliyorsun takılınacak yer aranıyor pozisyonlar için.
Ya bu pozisyon aynen aslında dün bu pozisyonları tartıştık, hepsini detaylı bir şekilde analiz ettik.
Konuşmadan geçmeyelim diye aldık yani gol olduğu için.
Yine aynı şekilde bugün de tartışalım, yine analiz edelim. Şimdi bu pozisyon normal bir müsabakada her zaman olabilecek bir pozisyon ancak ne zaman gündeme geliyor? Bunun devamında bir gol olduğu zaman yanlış bir taç kararı, yanlış bir köşe vuruşu kararı maalesef bizim verdiğimiz kararın sorgulanmasına neden oluyor.
Evet.
Bu pozisyonda onlardan birisi ama bu pozisyonun özelinde hakem çok ciddi bir hata yaptı diyemem. Çünkü gerçekten zor bir pozisyon. Biz ekranda izlerken dahi hani pozisyonda çok net olarak En-Nesyri'den çıkmış gibi gözükse de pozisyonda UĞURCAN'IN da bir temasının olduğu gözüküyor gibi.
Teması var.
Yani burada hakeme çok bu pozisyonla alakalı bir şey demek doğru olmaz.
Ben bunlara çok takılmaması gerektiğini düşünüyorum ya.
Ki hakem maça çok güzel başladı.
Direnç Tonusluoğlu'ydu hakem.
Direnç Tonusoğlu.
VAR'da da Sarper Barış Saka vardı.
Evet. Maçın 6. dakikasında oynatmış olduğu çok güzel bir avantaj var. Yani o hakemlik adına gerçekten bizim sahalarda her zaman görmek istediğimiz bir pozisyon. Hani o pozisyonu gördükten sonra müsabakanın da aynı şekilde geçeceği izlenimi bende ilk başta uyandı. Ama daha sonrasında verilen kararlar tabii istediğimiz, beklediğimiz şekilde olmadı.
Evet. 3 majör pozisyon diye ekranlara taşıdık. 53. dakikada Dzeko'nun Oğulcan'ın ayağına bastığı, pozisyon icabı mı bastı sence? Kırmızı karta gidebilir miydi? FIFA hakemliği yapmış biri olarak ben senden önce orada bir kırmızı kart değerlendirmesini sahada hakemin yapması gerektiği tarafındayım. Sen nasıl düşünüyorsun?
Ben de tam tersini düşünüyorum. Yani çünkü orada Dzeko'nun niyeti topla oynamak ve topa ayağını doğru uzatmışken aksiyonun devamında orada Oğulcan topa hızlı bir şekilde Dzeko'dan önce topa vuruyor ve ayağı zeminde, Dzeko'nun ayağını basacağı yerde. Yani bundan dolayı ben burada bir acımasızlık, gaddarlık, kötü niyet kesinlikle görmedim. Yani pozisyon icabı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ama yine de bu pozisyonun faulle değerlendirilmesi ve mutlaka sarı kart olması gerektiğini düşünüyorum.
Tabii ben kartı soruyorum ama aslında biz burada faul bile <laughs> hani faul bile çalınmadı.
Daha faul bile çalınmadı. Oyuncu hatta atakta yapıldı, yerde kaldı. Belki orada gol de olabilirdi. Gol olmuş olsa devamında iptal olacaktı muhtemelen.
Tabii.
Yani hakemin burada hızlı bir şekilde reaksiyon alması beklenirdi. Ancak oyunu devam ettirip daha sonra oyunu durdurdu.
Ama orada bir atak şansı daha vermiş oldu Fenerbahçe'ye.
Fenerbahçe. Orada tabii şunu ekleyeyim. Hani biz burada 2-3 çok böyle konuşulan majör pozisyonları değerlendiriyoruz. Maçın geneli için dirençin performansını yine konuşacağız. Burada sadece şunu soracağım. Oradaki pozisyonda VAR sence karışmalı mıydı? Karışmamalı mıydı? Anlattıklarından dolayı aynı VAR'da senin gibi düşündü ve bu yüzden karışmadı diyebiliriz herhalde.
Kesinlikle VAR kesinlikle bundan dolayı karışmadı. Çünkü VAR'ın görev tanımında eğer bir pozisyon sarı kart veya kırmızı kartla ilgili bir tereddütünüz, şüpheniz varsa bundan dolayı karışmamanızı söylüyor ki Dzeko'nun topuğunun yerde olması da bizim sadece faul ve sarı karta yönlendiren unsurlardan bir tanesi. VAR'ın karışmamasını ben bu pozisyonda doğru buluyorum.
Doğru buluyorum diyorsun. Evet. Ama golle sonuçlansaydı belki oradaki basma için farklı bir şey düşünebilirdi, değil mi?
O zaman farklı bir aksiyon düşünebilirdik. Her ne kadar atak başlangıç fazı gitmiş olsa bile bence bu pozisyonun özelinde atak başlangıç fazına dönülüp oyun faulle başlardı gol olmuş olsaydı.
Bu tip soruları da izleyicilerimiz genel olarak biliyorsun en büyük soru ne hakemlikte? Bu pozisyona nasıl karışmaz?
Evet.
Veya buna niye karıştı? Şu maçta karışmamıştı, bu maçta karıştı. Bu tartışmaları da biraz kendi içimizde bilgilendirme olarak da verelim diye devamında getirerek soruyorum.
Tabii ki. Teşekkür.
Maçtaki bir başka kritik pozisyon 66. dakikadaki Kostic'in hava topu mücadelesi oldu. Orada bir penaltı verilmeli miydi? Sence olağan bir havaya topuna yükselme miydi? Hakem atladıysa VAR müdahale etmeli miydi?
Yani o pozisyon için değerlendirmem benim Kostic'in sol koluyla rakibin yüzüne karşı topla oynamadan önce yapmış olduğu müdahalenin, yani özellikle dirsek bölgesinden yapmış olduğu, el yüze değil de dirsek bölgesi koluyla yapmış olduğu hareketin ben bir faul olduğunu düşünüyorum. Ceza alanı içerisinde olduğu için de daha önceden de sarı kartı var. İkinci sarı karttan ihraç edilmeli ve mutlaka da penaltı verilmeliydi.
Evet.
VAR niye karışmadı? Yani gerçekten bugün biliyorsunuz VAR kayıtları açıklandı biz yayına girmeden önce.
Evet.
Keşke bu pozisyonun da VAR kayıtları açıklanmış olsaydı. Beşiktaş Bodrum maçında VAR hakeminin ne kadar doğru bir şekilde hakemi uyardığını ve doğru bir yönlendirmeyle hakeme yardım ettiğini görüyoruz. Bu pozisyon içinde VAR hakemiyle hakemin sahadaki iletişimini aslında tüm kamuoyu merakla bekliyor.
Merak ediyorum.
Yani bu pozisyonla ilgili nasıl bir çözüm bulacaklar veya bu müsabakalarda yaşanan ve VAR'a gidilmeyen pozisyonlarla alakalı nasıl bir çözüm önerisi var? Ben merak ediyorum açıkçası.
Asıl zaten futbol severin veya pek çok hakemlikle ilgilenen Kişilerin de merak ettiği bu aslında. Hani gidilenler zaten %99 somut ve oradaki konuşma dili formal zaten. Hani Ali Hocam potansiyel penaltı için sizi davet ediyorum.
Evet.
Seni davet ediyorum diyorsun. Tamam geldim. Evet şuradan ver. Şu açıdan ver.
Evet.
Tamam penaltı veriyorum, sarı kart veriyorum. Bu formal akışın dışına zaten çıkmıyor. Ama dediğin gibi bazı böyle çok majör kritik pozisyonlar için işte Kostic pozisyonu gibi veya diğer maçlarda işte bariz gol şans değerlendirmesi gibi örnek pozisyonlarda olabilir.
Evet.
Bu sadece kulüpler açısından değil, izleyenlerin de futbol konusunda, hakemler kararlar konusunda biraz daha bilinçli olmasını sağlayabilmek adına. Ha diyeceksin ki bilinçli olmayı isteyen var mı? Herkes ben kazanayım istiyor diyeceksin ama bu açıdan faydası oluyor bence.
Ya belki ilerleyen zamanda belki FIFA'nın, IFAB'ın önerileriyle takımlara itiraz hakkı verilebilir. İtiraz haklarını takımlar böyle pozisyonlarda kullanırlarsa özellikle ülkemizde biz de hakemle VAR'ın nasıl bir iletişim kurduğunu aslında daha açıklayıcı bir şekilde öğrenmiş oluruz.
Doğru, evet.
<laughs> Yani buradan belki bir öneri...
Güzel noktayı hatırlattın aslında. Sen destekliyor musun öyle bir karar, böyle bir itiraz hakkı olmasını?
Yani ben destekliyorum şundan dolayı. Yani aslında bir futbol müsabakasında 90 dakika içerisinde verilen kararlardan çok verilmeyen kararlar daha çok tartışılıyor. Verilen kararı tartışmamız belki 5 dakika sürüyor, belki 10 dakika ve zaten o pozisyonla ilgili herkes bir yorum yapıyor.
Evet.
Ama verilmeyen kararlarda neden verilmediğiyle alakalı özellikle de Beşiktaşlısından Fenerlisine, Galatasaraylısından Trabzonlusuna veya Anadolu takımlarında dahil herkesin beklentisinin penaltı olduğu, herkesin beklentisinin kırmızı kart olduğu pozisyonlarda tersi bir karar çıktığında kamuoyunun bu pozisyonlarla ilgili bir açıklamaya ihtiyacı var.
Bütün takımlar için tabii.
Sahadaki hakem için de aynı şekilde. Çünkü eğer açıklama yapılmazsa hem saha içindeki hakem hem onu izleyen genç hakemler, bu maçları takip eden genç hakemler alt liglere doğru hata yapmaya başlıyor.
Tabii zincirleme gidiyor bu iş aslında.
Zincirleme gidiyor. Yani bizim şu anda gündemde olan maçlarımız Süper Lig, TFF 1.
Tabii.
Lig ve özellikle alt liglerde, amatör liglerde görev yapan hakem arkadaşlarımız bu ligdeki hakemleri izliyorlar, genç arkadaşlarımızı. Aslında bilmiyorlar ki amatör hakemlerimiz de şu andaki Süper Lig hakemlerimiz de belki şeyde çok yakın birbirlerine ve aşağıda hata yaptığında farklı bir davranışla, farklı bir durumla karşılaşıyor. Ama Süper Lig'de olunca hatayı yeni bir maçla ödüllendirince hakem orada hata yapmadığını düşünüyor.